Selamlar arkadaşlar, ben Murat. Bu videomuzda sizlerle birlikte Trendyol'dan tamamen ücretsiz bir şekilde 350 TL değerinde nasıl indirim kodu alabilirsiniz, bunları size göstereceğim. Videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Göstereceğim yöntemlerle sizler de Trendyol'dan 350 TL değerinde indirim kodu alabilirsiniz. Videonun başındayken kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Yorumlar kısmında yorum yaparken yorumunuzun en sonuna Instagram adresinizi yazmayı unutmayın. Çünkü yorum yapan sadece 3 kişiye 50 TL değerinde indirim kodu tanımlayacağım. Bundan dolayı yorumlarınızı esirgemeyin. Kanalımız açıldığından beri düzenli olarak videolarımı çekmeye devam ediyorum. Bundan dolayı beni desteklemek için güzel bir yorum bırakmayı unutmayın. O zaman lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet, öncelikle yapacağımız şeyler basit. Yorumlarda birçok kişi görüyorum. İşte kod çalışmıyor diyor. Eski bir kod diyor. İşte böyle bir kod yok hatası alan kişiler bayağı bir oluyor. Yorumlar kısmında görüyorum. Bakın, benim dediklerimi eğer yaparsanız böyle bir sorunla karşılaşmazsınız. Bazı siteler açıklamalar kısmındaki linke tıkladığınızda güncel olmayabiliyor. Bundan dolayı sizlere göstereceğim yöntemle en güncel şekilde indirim kodlarını görüntüleyebileceksiniz. Aynı benim gibi her şeyi yapmayı unutmayın. Tarayıcınızı açıyorsunuz. İsterseniz google.com şöyle açık kalmış olsun. Şöyle sizlere göstereyim. İstiyorsanız şöyle bir ekranla karşılaşın, fark etmiyor. Tarayıcınızı açıyorsunuz. Buraya google.com yazıyorsunuz. Bunu yapın arkadaşlar. Hepiniz yapın. Daha sonrasında buraya para kazanma yolları.org yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra karşınıza çıkan ilk siteye tıklıyorsunuz. Siteye bu şekilde girmemiz gerekiyor. Herhangi bir linkle veya direkt bir şekilde girersek site çalışmaz, haberiniz olsun. Çalışsa bile sizlere eski kodları gösterir. Tıkladıktan sonra şöyle site içerisine girişimizi sağlayalım. Sağladıktan sonra bayağı bir şeyle karşınıza çıkıyor bu site. İşte müzik dinleyerek para kazanmasından tutun, PUBG'den bedava karlı olsun, bedava UC olsun, bedava hesap olsun. Bayağı bir burada işte yöntemler vesaire bulunmakta. Aradığınız her şeyi buradan bulabilirsiniz. Hatta internetten para kazanma gibi bir hedefiniz varsa isterseniz site içerisindeki bütün para kazanma yollarını kullanabilirsiniz. Arama butonuna tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra buradan search bölümüne Trendyol yazıyoruz ve aratıyoruz. Çıktıktan sonra buraya, yani tıkladıktan sonra Trendyol indirim kodlarıyla karşılaşıyoruz. Buradan bu indirim kodlarına tıklayarak sizler de güncel indirim kodlarını buradan görüntüleyebilirsiniz. Örneğin aşağı doğru kaydırıyorum. Şöyle sizlere birkaç tane indirim kodu göstereceğim. %10 ucuzlatan indirim kodu diye burada sizlere belirtmişler. Bu yayın daha yeni yazıldı. Trend 10 indirim kodunu kullanarak sizler de Trendyol'dan %10 sepetinizi ucuzlatabiliyorsunuz. Bu indirim kodu sadece ana sayfanız için geçerli, bilginiz olsun. Aşağıda, hatta sağda da görüyorsunuz, bayağı bir daha aşağı inebilirim. Spoiler olmasın, sizlere göstermeyeceğim. Sizler de benim yaptıklarımla bu siteye giriş sağlayabilirsiniz. Açıklamalar kısmında da bu sitenin linki bulunmakta. Burada yemek sepetinden tutun Getir'e kadar, Amazon'a kadar indirim kodları da yayında. İsterseniz bunları da kullanabilir veya ziyaret edebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.